Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe.
Cafer de geldi.
Ne? Cafer mi geldi?
Kızlar kız günü hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman hazırlıklar başlasın. Hemen görev dağılımı yapıyorum arkadaşlar. Abur cuburlarla ben ilgileneceğim. Esmanur sen gidip oyunları getir hemen, tamam mı? Elif sen de makyaj malzemelerini getir. Hadi bakalım günümüzü başlatıyoruz. Fırlayın. Haydi. Abur cuburlar geldi.
Oyunlar geldi.
Makyaj malzemeleri geldi. Cafer de geldi.
Ne? Cafer mi geldi?
Cafer geldi ama kulak zarları gitti.
Cafer! Senin burada ne işin var?
Ne oluyor? Yurttan sesler konusu mu bu?
Nereden çıktı bu ya?
Ben anlamadım nereden çıktı? Bu bir kız günüydü.
Evet, kız günümüzü mahvediyorsun.
Evet Cafer, aramıza katılma lütfen.
Evet, git.
Ben mi? Biraz aşırı tepki vermiyor musunuz?
Yo, gayet normal bir tepki veriyoruz. Bu kız günü neden aramıza giriyorsun?
Evet, sen nasıl girdin yani içeri Cafer?
Pencere mi açıktı?
Cafer zaten buradan oraya oradan oraya koşuyor zaten belli ki burada.
Kesin evin içine ışınlanmıştır bu ya. Her şeyi yapar. İleride uçar bu.
Lütfen git Cafer. Kız günü bu.
Duydum ki burada bensiz parti yapılıyormuş. Ben bu partiyi bozarım.
Partimizi bozamazsın.
İzin vermiyoruz Cafer.
Bizim partimiz.
Evet.
Sen kız değilsin, erkeksin.
Bu bir kız partisi, kız günü.
Sakin olun arkadaşlar. Sadece şaka yaptım. Bugün sizin için çok eğlenceli bir hale getireceğim.
Ya ne diyorsunuz, bir şans versek mi yani, eğlenceler mi getirecekmiş?
Hayır hayır. Hayır yapmayalım. Beni dinleyin.
Ne oldu ki?
Ben bunu daha önce yaşadım.
Ne yaşadın?
Nisa ile bizim pijama partimize katılmıştı. Bütün partiyi mahvetti. Her yeri dağıttı. Saçımızı çekti. Sürekli lambayı açıp kapattı. Bütün oyunları bozdu ve karman çorman etti. Bütün abur cuburları bitirdi. <gasps> Saçımızı yoldu.
Ne?
Ve bize kötü makyajlar yaptı.
Ne? Cafer, gerçekten yaptın mı böyle bir şeyi?
Aşk olsun, ben hiç öyle bir şey yapar mıyım?
Acaba böyle bir şey yapar mı tekrar?
Yapar yapar. Yapar, bana inanın. Ona inanmayın.
Ben Cafer'e inanmak istiyorum. Bence yapmaz bu sefer.
Aynen. Bu sefer bence yapmaz.
Hayır. Hayır, bana inanın.
Hiç yapmam öyle şeyler.
Ya belki değişmiştir ve iyi bir insan olmuştur Cafer. Bence ona bir şans vermeliyiz.
Bence de.
Ben çok kararsız kaldım. Sence sizce vermeli miyiz?
Evet, şu an ikiye bir bak.
Evet.
Bence şans verelim.
Verin verin, bana şans verin verin.
Tamam Cafer, seni aramıza almaya karar verdik.
Ama bir şartımız var.
Kız gibi davranacaksın.
Evet.
Ne? Kabul edersen.
Kabul edersen.
Ee, siz erkek gibi davransanız?
Cafer, bizim günümüze gelen sensin. Sen bize ayak uydurmak zorundasın.
Evet. Aynen.
Yoksa seni kabul etmeyiz.
O yüzden evet, o yüzden kız gibi davranacaksın. Arkadaşlar bence bu kız günü değil, kuzen günü olsun. Acıyın bana, lütfen yapmayın bunu.
Neyse ya, evet kabul edelim ya.
Evet.
Değil mi? Tamam.
Evet.
Tam kabul ettik Cafer. Kuzen günü olsun.
Değil mi? Evet, kuzen günü olacak. Evet evet, kabul edin beni.
Ee, o zaman parti başlasın.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about. Loud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna f with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna f With me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and show you things that you couldn't.
Yeter artık Cafer.
Elimizden çekeceğin var.
Bittin sen. Ne oluyor arkadaşlar? Kendinize gelin. S- sadece şakaydı.
Ne oluyor ya? Neredeyim ben? Ben kimim? Doğru ya, benim adım Cafer.
Ne? Bizi tırmıklayacak mıymış?
Evet evet, çok fena tırmıklayacakmış.
Hayır, hayır Tony, yapamazsın öyle bir şey. Biz senden korkmuyoruz değil mi Esmanur?
Tony, evet, Tony artık orası senin yuvan.
Söyle.
Buraya gelme, ben hasta oluyorum.
Evet Tony, gelemezsin buraya.
Tony arıyor. Alo Tony. Alo Tony. Ne? Ne diyorsun? Tony, Tony. Ne oldu? Neden aradın beni? Ne? Gelemezsin buraya. Biz seni bilerek bıraktık. Ben hasta oluyordum. Seni bırakmak istemiyorduk. Mecbur kaldık. Aa, Ay ne oluyor ya? Neden bu kedi şimdi beni aradı? Neden bu kadar sinirliydi? Ay bir daha, bir daha arıyor. Sara abla! Sara abla, Sara abla! Sara abla, Sara abla! Sara abla!
Esmanur ne oldu?
Tony arıyor.
Aa, neden?
Bilmiyorum. Bir anda aradı. Dedi ki bana çok kızdı. Neden beni buraya bıraktınız? Şimdi oraya geliyorum. Sizi tırmıklayacağım dedi.
Ne? Bizi tırmıklayacak mıymış?
Evet evet. Çok fena tırmıklayacakmış.
Ay Esmanur, açalım bir sakinleştirelim. Ver telefonu bana hemen.
Al Sara abla.
Ver, ver bir de ben konuşayım. Alo? Tony. Tony bir sakin olur musun lütfen? Tony çok miyavlıyorsun, ne dediğini anlamıyorum. <laughs> Tony çok miyavlıyorsun, ne dediğini anlamıyorum. Sakin ol, bir miyav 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 ne oluyor? Ay ne demek gelip sizi tırmıklayacağım? Bizi böyle tehdit edemezsin Tony. Biz senden korkmuyoruz, tamam mı? İstediğin zaman gel. Bizim korkumuz yok. Buraya gelecekmiş Esmanur, duymuyor musun? Gelip bizi tırmıklayacakmış. Hayır, hayır Tony, Yapamazsın öyle bir şey. Biz senden korkmuyoruz değil mi Esmanur?
Tony, evet.
Söyle.
Tony artık orası senin yuvan. Buraya gelme. Ben hasta oluyorum.
Evet Tony, gelemezsin buraya. Hayır, yola falan çıkma. Korkmuyoruz senden. Kapat. Aslında biraz şeyim ben Esmanur şu an. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ya gerçekten gelirse, gerçekten gelebilir mi Esmanur?
Bilmiyorum.
Ha, yine mi arıyor?
Yine arıyor.
Öf Esmanur. Aç aç. Bak Tony, Tony bu yaptığın çok ayıp. Biz sana o kadar baktık, o kadar seni besledik, sana mama verdik.
Yola Yoldayım diyor.
Ay inanamıyorum. Kapat telefonu. Gelme buraya sakın.
Aa.
Seni polise şikayet edeceğiz.
Sara abla, polis kediyi nasıl tutuklasın?
Ama yani çetesiyle gelecekmiş. Tabii ki tutuklar Esmanur. Suç çünkü bu. Ay Esmanur sen aç. Sen aç. Sen aç ya, sen aç.
Tony.
Kapıdaymış Esmanur. Ne olacak? Esmanur. Esmanur ne yapacağız? Nereye gidiyorsun Esmanur? Oraya saklanamazsın. Başka bir yere saklanalım. Alın bir kapıya bakalım.
Orada mı? Orada mı?
Dur, dur. Ay göremiyorum. Esmanur orada.
Bakacağım.
Esmanur.
Göremiyorum.
Esmanur bak kaldım seni, bak hemen. Yavaş, yavaş Esmanur, kalk çabuk ayağa kalk. Kalk, kalk, saklanmamız lazım. Ya Esmanur biz neden telaş ediyoruz ki? Kapıyı açamaz.
Evet.
Esmanur ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Nereye saklanacağız? Bu odada saklanacak yer yok ki.
Bunun üzerine atalım.
Bu ne işe yarayacak be? Olmaz. Esmanur sesi geliyor.
Yukarı çıktı galiba.
Hayır sesi geliyor Esmanur. Ne yapacağız? Orayı, o kapıyı açan bu kapıyı da açar. Bu kapıyı tutmamız lazım. Beni tek bırakma burada.
Evet.
Bakıyorum, sesini dinliyorum şu an Esmanur. Ses geliyor.
Çantalar ne ya?
Ses geliyor.
Bizi arıyor.
Esmanur ne yapacağız? Dur tamam. Esmanur bir plan yapmamız lazım.
Pilav mı?
Ne planı be? Sen bu kargaşada plan mı düşünüyorsun bir de? Plan, plan.
He pilav. Pilav sandım.
Evet plan yapmamız lazım. Ama kapıyı da yaslan tut çünkü ben tek başıma tutamam. Ya gelirse? Yaslan hemen yaslan.
Ay. Esmanur tut sıkı Tony ne olur. Tony!
Anne sana hediye vereceğim.
Hayır. Git buradan Tony! Aa, olamaz, açmak üzere Esmanur. Tony git buradan Esmanur, dayanamıyorum artık. Açmak üzere Esmanur.